Selamlar dostlar. Bugün size midde Taliyah aldım. Karşımızda su var. Lane'i kazanıyor değil mi? Yok, kazanıyor lane'i. Tutamaz değil mi? Tutsak iyi olurmuş ya.
All of this will leave me.
Bizim çocuk öldü. Adı yaşatamadık. Biz de öldük neredeyse ama okey bence ya. Tamam, alalım. Midde kili zor arkadaşlar Yasuo'ya karşı. Ama şey yaparız yani.
Time for a clean slate.
Tamam. Nasıl yedim ya? Ya böyle. Aa, 2 oldu herif. Rezalet bir oynayış yok ya. Adam 2 oldu. Kill alınca galiba XP fazla mı geldi, ne oldu? Neyse hallederiz.
What I
En kötü erken şey yaparız. Space atarız. Aa, aslında açtık. Bir şeyler rahatlarız diye düşünüyorum. Bunu da aldık mı? Tamam, aldık. Biraz daha gold lazım bize. Iter mi lane acaba? Item lane'i.
Need to break some new ground. Literally.
0.81. Ya midde Yasuo'ya karşı oynamanız çok zor. Sebebini söyleyeyim ben size. Şöyle bir olayı var. Şampiyonun saldırı hızı çok fazla. Yani sürekli skill atabiliyor. Yani düz Q, düz Q, düz Q, düz Q lane'i çok rahat kazanıyor. Yapacak pek bir şey yok yani bu lane'e. Agresif oynar ama mesela bir jungle'ınız değilsin ya da Jarvan'ınız varsa sürekli campleyip kesebilir. Farm alalım ya.
Straight too far. Fresh stone, fresh start.
İyi vurduk ha çocuğa. Güzel vurduk. 4 almamız lazım. Bu adam bizi dive'layacak ya. Neyse iyi bekledi bize.
A rock. And another. And another.
Base atalım abi. Mana alacağım.
What I need to here.
Şunu alacağız. Sonra rahatız. Tito oldu. Bak base bozamadı ya, Tito oldu. XP kaçmazsa Word. İyi itti, iyi oldu. Herifin kaçmadı XP.
On your feet on the ground.
Okey. Rengar edebilirse belki keseriz. Yasar ya herif. Bu adamın şeye kemik zırhı açıldı ya. Neyse okey. Peşini alamadık.
The desert's beauty lies beneath the
WMS keserdik de şu an iyi bence. Şu wave'den biraz kaybederse. Ki canı az ya. Gank Word ya şu an. Kaybettik güzel. Nice nice. Şu büyü kaybetse. Hadi oğlum ya. Neyse.
Away with you! I must finish my task.
Şaka gibi ya. Yemin ediyorum şaka gibi. Boşuna deniyor bence. Kesemeyiz. Rengar'ı kesik. Vuruyoruz ama şeyimiz yok ya, hasarımız.
Still is more dangerous than
Hasar yok ya. Neyse. Eserim yok. Eserim yoktur early game'de. Vermiyor, buraya sokmuyor bizi.
Time to get going.
Of, çok iyi oynamadım mı? Aa, nasıl ya? Nasıl kesebildi beni bu? Komik ya League of Legends. Ne var? Bot mu herifte? Bot var abi, adamda kesecek.
The ground
Abi çok şaka gibi ya. Diana iyi vurdu. Aha. Bot var, botu. Ha, kesemedi. Abi bariyeri döndü son anda. Anla ki. Neyse, bir şey olmaz. Bizim hasarımız yok ya. Şunu aldık ya early game'de arkadaşlar. Burada ben yakalayıp kesebilir miyim? Burayı freezelersek bir kayıp yaşatırız ya. Ama tiz. Ya bu lane yapacak bir şey yok arkadaşlar. Burada güçlü çocuk.
I must answer.
Yani early game oynayacak çocuk. Late game biz oynayacağız. Rengar'ın çok gelmemesi lazım. Geldi iyi oldu ama gelmese iyi ya. Çünkü pek bir avantajımız yok şu an. Phase rush'ım var, damage'im yok. Manam var, damage'im yok. Her yerde damage'dan kıstık. Gelmesi iyi olmuyor yani.
I can't squeeze much stone.
Allah cezanı vermeyeyim milyon. Bak bir can kalıyor ya. Burayı kesseler, burayı kesmeden buraya gidiyorlar. Rakipteki minyon olsa oraya kesip giderler. Bana gelince lane pushluyorlar. Biz dedik lane'i push atıyorsunuz mu? Wave. Tuttum, tankladım, push attı. Saçma ya cidden.
I am the stone beneath your feet.
Bizi kesebilir. Çünkü arkadaşlar botu da bitirmiş. Kaç farm? 32. Güzel farmda iyiyiz ya.
Beware falling rocks!
Pek şansı yok gibi ya. Yaklaşmayacak buraya ama. Bot arayamazsam ya. Lane gidip. Bilemedim.
The sparrow flies against the wind.
Garip oynuyor. Aa, yakaladı. Buraya da hit yiyeceğim kanka sen. Bir önde vuruyor bizi. İşte rahatlığa bakar mısın ya?
You're standing on shaky
Aa, Diana geliyor, ulti basacak. Abi adam tek attı bize ya. Çok yedim lan. Niye öyle oldu? Neyse, sorun değil. Bot alamıyoruz değil mi? Bot alsak iyiydi ya. Ultimiz var. Ultiyle gidebiliriz buraya. Diana burada. Ultisi yok. Rengar gelip ulti bassa olurmuş aslında ama. Botu kesecekler de Diana botta gibi. Geliyorum ben de. Jungle dipiyoruz öyle game'de hayırlısı ya. Geliyorum abi. Bunda ulti yok. Bunda da ulti yok. Aa, bok yedi Rengar ya. Çık çık. Sen de yardım etmesi lazım ya. Sen de oynasa belki ama zor. Bunu kesecekler. Neyse. Biraz kötü oldu. Diana bir tek early game domine etti arkadaşlar. Biz biraz fazla sarıyoruz ya. Rod of Build olsaymış iyiymiş. İtebilir miyiz buraya? Yasuo base'de mi? Hala base Yasuo.
Every pebble holds infinite potential.
Tamam. Ultimiz var. Bir yere oynayabiliriz. Yani oynayamayız galiba. Botu alsam mıydık ya? Botu bitirsek iyi olacak. Char vurmuyor. Oraya gidemeyiz. Gidemeyiz oraya. Bir iki tam olma rahatlarız ya. AD şampiyon arkadaş harbi oynanmayayım bitti. At ulti at hadi. 150 vuruyor. Okey. Git lane hadi. Flash var mı bilmiyorum. Şimdi flash olsa az önce güzel bait olurdu da Diana'ya olmadı acı. Anasana.
The world is every stone my thread.
Atacak mı ulti? Yok, atmıyor. O adam ne kadar rahat oynuyor lan. Çok önde oynuyor. Aşırı push oynuyor herif.
If I stumble, I have the earth to catch me.
İti bir atıyor. Güzel. Adamı yorduk ya baya.
Every stone weaves a different story.
Adam bir flash attı. Okey. Kesemez miyiz buradan?
The earth hides many secrets.
Yemedi ya. Alır mıyız ki buradan? Shutdown alsak kafi ya.
Supplies.
İyi oynuyoruz ama yemiyor hacı. Bekleyemedi çocuğu. Vuramıyoruz lan çocuğa. Öl lan. Allah Allah. Hasar vuramıyoruz lan. Taliyah vur oğlum. Çar vurmuyor oğlum. Görüyor musunuz? Vurmuyor çar. Bir vuruyoruz bir. Öyle game harbi biraz zayıf ya ama yapacak bir şey yok abi.
Not all who wander are lost.
Ama base'leyebiliriz. Teleportumuz var. Diana biraz fed oldu ya. Armor falan oluyor herif. Bu ne abi? Ya Yasuo'yu ölsene bir de. Aman aman ölecek, Yasuo ölecek.
I need one of those.
<laughs> Adam Yasuo'yu öldü.
No use staying in.
Kötü oldu baya. Yapacağız canımız çıkıyor. Herif Yasuo'ya free kill verdi koşup orada ya. Tövbe tövbe. Neyse yapacak bir şey yok. Normalde AD oynamamız lazım Yasuo'ya karşı. Pantheon, RL falan mid'de AP şampiyon oynanmıyor bu şampiyona karşı. Ama jungle ve şey AD olduğu için mecbur böyle yapmak zorunda kaldım. Buna uçuyorsun da sen. Uçuyorsun da minyon kaybediyorum ben ya. Hiç anlam yok ki abi.
It is up to all of us to see beauty in the bare stone.
Bayağı vurdum herif ama. Buna vursanız abi adama, ben ne vurayım bu çocuğa? Of, minyona vurdu ya. Q'm çarptı adama. Güzel BP mal. Ben oynadılar. Geliyor ya adam. Oha, Malphite 6-1 Malphite. Güzel güzel. Bot oynamamız lazım. Bizim ultimiz var ama oynayamadık bota. Oğlum güzel.
To conquer our fears, move forward.
Oyun uzaması lazım. Tamam, biraz alalım arkadaşlar. Daha 300 gold lazım. Şuraya vardı tamam. Hiç belli etmedim bak. Kule vururken attım. Yani görürse kaçarız.
True learning.
Aslında Diana'yı zıplatmayıp ultisinden sonra zıplatsak olurdu ama beni kesebilirdi çocuk. Abi adama vuramıyorum. Böyle bir şey var mı arkadaşlar? Görüyor musunuz hasarı? Adam fulleyecek. O hasar biz attık herife.
Best to keep moving.
Yok çocuğa devam yok. Ama bok yedik.
Bu yedik abi. Morgan ölsün diye feda ettik kendimizi. Tamam, güzel güzel güzel. Ay kötü oldu. Güzel kötü gibi aynen. Bir yan kötü bir yandan kötü abi. Ölmüyor lan. Yasuo 500. ortama attı. Hadi kes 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 kes. Hadi yak lan. Of tamam. VP VP. Word word word. Bayağı word. Şey değil mi? Çok word. 2 verdik 3 aldık. Diana beklemiyordum orada. Diana sürpriz yaptı biz arkadaşlar. Sürpriz yaptı, öldük. Yavaş oynarsan içine girme ama double atabilir. Neyse kestiler, okey. TP koyacağız buraya farm için. İyi de asist. Biraz asistimiz az olsa neler yapacağız da. Çok asistim var ya. Alın abi siz mide. Çok sorun değil. Siz mide alın. Çok sorun değil. Buraya ben iteceğim. Diana'ya bak abi. Tank kasıyor ya. Manyak ruh hastası ya. Ona vururum. Diyeceğim de bizim çar vurmuyor. Biraz uzaması lazım oyunun.
And in need of mending.
Cidden bu çar bir tık weak arkadaşlar ya. Damage'dan baktığınız zaman harbi zayıf.
Women with vision.
Bu ne abi? Ya sen şaka mısın ya? Göz falan mı bir şey? Allah Allah diyor musunuz oğlum siz? Hareketlere bak. Neyse gitti MF. Diana vuramıyoruz ya, çok tank. Biraz tank herif hasar yemiyor. Onu kesemeyiz galiba. Bir de baksana. Niye böyle bir şey yapmıyor? Galiba vurmak istemiyor. Ben vurmayayım kardeş. Yani o bak o şeyde kıvamda. Bize biraz da CDR lazım. Biz bota gideceğiz.
Flock without a shepherd.
Güzel öyle game toparladık arkadaşlar. Rengar item olarak jungle'a falan önde bayağı. İyi toparladık. Bot lane'imiz 2v2 yendi. Bizim çağrı da açılıyor yavaş yavaş. Şu Q'nun CDR'si sıfıra düşerse rahatlayacağız. Mesela Yasuo Zed'i ve Kata'yı falan banlamak lazım. Aşırı o pişerler ya. Karşısından durmaz için AD oynamaz gerekiyor. Öyle diyeyim ben size. Mesela Yasuo'ya karşı Pantheon alacaksın. Direkt tık diye koyacaksın abi Pantheon'u. Yoksa oynayamazsın yani. Gelir kafana sürekli vurur. Pantheon alsanız Q ata ata düz vura vura kesersiniz. Bir W, 2 Q, 2 E bitti, geçmiş olsun. Ay, bir de ulti basamayız. Çimde falan Yasuo mu var acaba? Olabilir. Çimde ise çıkalım. Aynen. Hareketlere baksana abi. Phoenix XP'sini kaçırdık. Şöyle bir şey yok. W üstte counterlıyor bizi. Devam ki. Burada mısın sen? Burada herif gitmiş. Okey. Aha buradaymış herif lan.
Fresh patch of earth to clear the head.
Okey. Oha ama ya kanka. Çüş ya. Kaç koşuyorum kardeş? Manyak herif, hareketlere bak ya. Şimdi nerede duruyorsa Q yememiş herif. Neyse sorun değil. Baya bilendi bize çocuk. Çok tit oldu. Sen tit mi oldun Chen? Biraz C'leri alalım arkadaşlar. Skill'ler erken gelsin.
World is a tapestry.
Bu kaşarın flash'ı yok. Level de öndeyiz. Güzel ya. Toparlayamaz. Fight'te oynayamaz arkadaşlar. Laning phase'inde tamam oynayabilir ama fight'te hiçbir şey yapamaz. Fight'te bir E attık, W attık mı tek yer. Wall açana kadar. Şuraya atmayalım ya. Duvarın dibine gitsek ya. Hızlı gideriz. Lan oğlum.
Experience is the best teacher.
Aman adamımız geç attık skill'i. Buraya itip bence öyle gidelim. Tek atar mı wave'e? Yok yok.
I told you to stand back.
Koşalım abi. Blue'yu alacağım. Ya aslında flash yok Allah'tan olsa orada öldürür şeyi Miss Fortune'u. 1000 gold var Miss Fortune'da. Geliyorum. Şöyle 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 geliyorum. Of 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 of.
Hard work polishes the roughest stone.
Şov yaptık. Şov yaptık abi. X'de atalım. Çok güzel girdik oraya. İnce girdik kardeşim. İnce. De 9 asistim var. 0 kill. Biraz killimiz olsa iyiydi ya. Ama bot lane'imiz helal olsun. İlk defa güzel bot lane geldi böyle. İyi oynuyor. Aslında uyumsuzlar. Büyük ihtimalle şey kötü oynuyor. Samira kötü oynuyor. Biri kötü oynuyor yani. Çünkü Morgana aslında o da uyumsuz ki. Uyumsuz. Doğru, Morgana yerine Nautilus alsa şu lane'i easy yenerlermiş. Eforsuz direkt yenerlermiş abi insta. Kafa at kes, kafa at kes. Çok önemli. Mesela Leona ya Nautilus alsa bu adam oynayamazdı. Ama bu kötü oldu işte. Burayı alacağım ya. Para lazım. Rengar tekli oğlum, ölecek Rengar ya. Hasan Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Öldü bizim çocuk. Kaç.
So long as the desert blooms, there is hope.
Kaç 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 kaç. Geliyorlar kaç. Geliyorlar kaç. Tamam bunu kesebiliriz aslında. Bence base'leyelim ya da ya.
The warmth of the
Sen bitti tamam alalım. Wave alsam ölür müyüm? Ha Yasuo bitti okey.
every stone is a different story.
MR aldı herif. Takımdaki tek AP ben miyim? Yok, Malphite var. Allah. Korktum oğlum, ne yapıyorsun? Yaşın var senin.
I must push myself harder next time.
Kötü oldu. Ne yapacaksın? Keseceğim mi? Telepatı kesebiliriz. De kimseyi görmüyorum. Ölür müyüz? Deneyelim mi? Deneyelim hadi.
One more reason to keep moving. Time to get going. Vision guides the
Oğlum ne gıcık adamsınız ya. Hissettim o Morgana orada o adamın geldiğinde şimdi. Nasıl oldu o iş aga? Anlatsana ya bana. Hissettim bro. Öldük ya. Şu Morgana kessene Allah için. Öldük ya. Hadi şu Morgana keselim. Hepsi buraya gelmiş. Adamları fena şey yaptık. Triggerladık galiba. Anla ki oldu. Bunda Phase Rush var. Oh. Oy oy oy. 9 açtım oğlum. Kesinlikle alamadık. Adamlar güzel kapattı. Anla ki oldu diyelim buraya. Oh. Maç sanki lose gibi ya. Uzarsa. Uzamaz ama Morgan'a bak. Tek atmış bize ya.
Nothing ventured, nothing learned.
Neyse devam. Devam mı? Ama dedim bot döveceğiz ya abi. Adamlar çünkü çok garip oynuyor. Çok aşırı garip oynuyorlar yani. Bizim TR'dekiler niye bu kadar egoist ve gerizekalı ya?
Stone here is so beautiful.
Adam Talya oynuyorum. Early game'de penta atmamı bekliyorum. TR'dekiler çok avel ya. Server'dakiler cidden çok avel yani.
Beauty lies beneath
Aşırı salaklar. Ne yapacağım şeyle Talya'da kanka penta mı atacağım? Söylesenize. Vardı neyse var yok şurada. Ne yapayım şey 500 5000 vurayım. Char vurmuyor early game'de. Support. Late'e doğru açılıyor. Gir oğlum.
Has destroyed a turret.
Gir oğlum.
So little and family
Gir Malphite. Ben daha ne yapayım bebeğim? Abi daha ne bak. Oyna Malphite rahat. At şuna R'yi. At R'yi lan. Ah sabır ya.
Your team inhibitor.
Harbi sabır ya.
I must finish my task.
Atmıyor abi adam R falan. Adam R mi atmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adam R falan atmıyor. Atsa keserdik Diana'yı.
Has destroyed a turret.
Oyna abi. At rahat şuna. Rahat ya şuna. Atıver oğlum. Bir kişi bir kişidir. Yok yine atmıyor. Buraya Diana girecek. R'ye basacak. Böyle bir şey yaşanacak demiştim ama adamlar alamaz büyük ihtimal ya. Boldu kötü açtı çocuk.
Has destroyed a turret.
Abi flash at herif. Vur ya şuna hadi.
Gel buraya, Allah aşkına Morgana keseyim seni ya. Gelmiyor. Kesemedik. Easy win oldu ya. Diye 11 asistim var. Char harbi vurmuyor ya early game'de. Ama beni istiyor çocuk ya. Gelsen buraya sen. Hadi evine gitti ya. Yine asist aldık. Gel gel. GG oldu abi. Güzel şampiyon ama işte TR'de kiralamayınca taşınıyor oluyoruz arkadaş. Yapacak bir şey yok yani. Şampiyon early'si support. Late'e doğru güçlenen. Onu da işte 4-5 tamamlamanız lazım ki CDR'si fulllensin vursun şampiyon. Ki most damage de bende yani. Most damage atmışsın ya. Çok iyisin. Bak most damage de bende ama yapacak bir şey yok. Laf yiyoruz asistimiz var diye. Teşekkür ederim.